Arabayı güzel sürüyorsun ha İbrahim.
Benim skilllerime bile zor geldi yol.
Ya Suat, Allah aşkına bir git ya. Şaka yapıyor olmalısın ya.
Biz bunlardan daha güçlüyüz aslında da. Aa!
Ya ağzını açma.
Vurdum bir.
Ağzını açma.
Derken
Melihcan be, yılmadı be, yılmadı. Helal kardeşim benim ya. 6, 5, 4, 3, 2. Helal olsun be. <laughs> Helal lan Melihcan. Melihcan'ın gidişatını izleyeceğiz. Çünkü oyunun kaderini değiştirebilecek bir oyuncu kendisi. Evet. Lan adam bunun için mi koştu o kadar yolu? Vallahi içim acıdı bak, şuradan koştu o adam. Şuradan koştu ya. Ses etmezse bulamazlar Kaizen'i, öyle söyleyeyim. Ses etmezlerse bulamazlar. Bak şimdi izleyin. Göremeyecek. Gördünüz mü? Demek ki ses etti. Ses etmese bu binaya düşmez ya. Bak şuna düşer, şuna düşer, şuna düşer, buna düşmez. <laughs> Adamları nazarından yok ettik favori.